Bağımsız film yapmak birçok yönetmenin hayalini süsleyen bir şey. Ancak maddi sorunlar, kaynak yetersizliği gibi nedenlerden ötürü çoğu zaman bu bir hayalden öteye de gidemiyor. Ama Amerikalı girişimciler crowdfunding adını verdikleri ve Türkçe'ye imece fonu diye çevirebileceğimiz bir inisiyatif başlattılar. İnternet üzerinden binlerce kişinin yaptığı cüzi katkılarla toplanan paralar artık bağımsız film yönetmenlerinin imdadına yetişiyor gibi.
Yönetmen Andrew Simmons, son filmi Nancy Please'in dünya prömiyerinde kameralar karşısında.
Said, hey, Nancy.
Bu kara komedi Tribeca Film Festivali'nin imece fonuyla kaynak bulduğu birkaç filmden biri. Peki imece fonu nasıl çalışır? Şöyle. Andrew Simmons, internette imece fonunun ana platformu olan Kickstarter firmasının sitesine girmiş. Filmiyle ilgili ayrıntılı bir sayfa hazırlamış.
Uh, I'm here to talk to you today about a very exciting project that
Sayfa, Kickstarter'ın çevrim içi kullanıcılarının ilgisini çekmiş ve bir bir bağışlar akmaya başlamış. Böylece Andrew on bin doların üzerinde bir para toplamayı başarmış.
crowdfunding was uh, essential to.
İmece Fonu bu projenin hayata geçmesinde, bizim istediğimiz gibi şekillenmesinde büyük rol oynadı. Eğer bu yola başvurmasaydık ve başarılı olmasaydık bu filmi çekebilir miydik bilmiyorum.
Bazıları sırf sanata bir katkıları olsun diye bağışta bulunuyor belki ama bağışçılar yine de elleri boş gönderilmiyor. Tişörtler, D V D'ler, belki de filmde figüran olarak yer alma şansı verilen ödüller arasında. İnternet üzerindeki en büyük imece fonu platformu olan Kickstarter'ın merkezi New York'taki bu bina. Şimdiye kadar Kickstarter çalışanları çeşitli filmler için altmış milyon doların üzerinde para toplamışlar. Şirketin kârı ise bağışlardan aldığı yüzde beşlik komisyon. Kickstarter dünyasında bağışçılar filmlere maddi bir yatırım gözüyle bakmıyorlar. Asıl amaçları gerçekleşmesini istedikleri bir projenin gerçekleştiğini görmek.
ninety-nine percent of ideas will never be
Fikirlerin yüzde doksan dokuzu çok gişe yapmayacakları için iyi bir yatırım aracı olarak görülemez. Ama çıkış noktanız ne izlemek istiyoruz, nasıl filmler çekilsin istiyoruz olursa bu tür projeler de hayata geçebiliyor.
Why don't you just end it?
Why are you dragging it out like this?
Nancy Please, Kickstarter'ın fonlarının yardımıyla çekilen beş bin filmden biri. İmece fonu bugünlerde Hollywood'un tanıdık simalarından da destek alıyor. Yönetmen Michael Moore gibi.
Absolutely. It's really helped a lot of people. And I
Kesinlikle bu girişim birçok insana yardımcı oldu. Ben de bağış yapıyorum. Kickstarter'ın sitesine girip çekilmesi gerektiğini düşündüğüm filmlere katkıda bulunuyorum.
Ancak imece fonu platformlarıyla ilgili sorunlar da yok değil. Örneğin hiçbir gözetim mekanizması bulunmuyor. Yani yönetmenler vaat ettikleri nihai projeyi filme çekemeyebilir ya da bağışları farklı bir amaç için kullanabilirler. Ama bağımsız film dünyasında her kuruş değerli. Bu nedenle imece fonu bağımsız filmler için para toplama sürecinde çok değerli bir kaynak olarak görülüyor.